Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün çok güzel ve çok değişik bir oyunla karşınızdayız. Salimcim ne videosu çekiyoruz?
Kimdahachallenge Instagram akım oyunları.
Arkadaşlar Salim'le biz oynayacağız. Ali abiniz soruları soracak. Kuzey de kafamızı batıracak.
Arkadaşlar tüm kaderleri benim elimde.
evet.
Çok sıcak hava arkadaşlar bir de çok serinletici olacak.
Su da buz gibi arkadaşlar. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım.
Başlayalım. Arkadaşlar size bir soru soracağım. Saçım nasıl olmuş? Bundan sonra böyle yapayım mı?
Güzel olmuş.
Berbat.
Yorumlara yazın.
Evet ilk soruyu soruyorum.
Evet ay <laughs> şöyle alsana.
Hadi. Hazır mısınız?
Soruları ben hazırladım arkadaşlar.
Şöyle yapacağım.
Sen çok zor sorular hazırlamışsın.
Bak.
Kim daha bencil?
Kuzey yapma Kuzey Kuzey. Oğlum yapma lan.
Abim tam sokmuyor ki ama.
Tam soktu.
Kafanı tam bir daha sok Kuzey. Bir daha sok kardeşim. Tamam böyle.
Ben böyle duracağım
Kim daha çok?
Evet.
Evet doğru mu?
Doğru.
Doğru.
Yo bence bence değilim. Ben merhametli bir çocuğum.
Doğru. Bencilsin. Hayır bencilsin.
Katılıyorsunuz değil mi bana?
Bencilsin.
Evet. Kim daha cömert?
Ay Kuzey, Kuzey.
İkisi de. İkisi de.
Evet Cömert Salim biliyorsunuz bunu videolarda paralar harcıyorum.
Cömertiz biz. Evet. Çok cömertiz. Babacım kadar olmasa da cömertiz. <laughs> Nasıl gülüyor?
En cömert benim. Kafamı duşa sokacağım. Kim daha merhametli?
Kuzey ben. Ben kedi görünce mama veriyorum Kuzey. Uya uya. Ben kedi görünce mama veriyorum.
Tipe bak.
Merhamet deyince sadece o değil. Her konuda merhamet.
Evet.
Takla atabiliyorum. Ama bacaklarım.
E, Ali çok zor sorular sorma.
Bu koltuk kayıyor ya uf.
Evet Kuzeyciğim. Kim daha çalışkan?
Kuzey ben. Kuzey ben.
Çalışkan.
Sıfır.
Kuzey tamam bir dakika. Çok tutuyor eğleniyor.
Hayır böyle ne?
Arkadaşlar hemen videoyu durdurup abone olmayanlar da bir abone olursa çok sevinirim.
Anne burada.
Suyun altında mı düşündün bunu?
Kuzey eğleniyor.
Suyun altında düşündüm.
Arkadaşlar.
Evet çok güzel bir soru geliyor. Kim daha yalancı?
Hayır.
Doğru. Aynen.
Direkt üstüne atladım.
Kuzeyciğim sadece elinle şöyle yapacaksın anneciğim.
Direkt üstüne atladım.
Bye.
Gelsin mi bir soru?
Bye bye.
Evet gelsin.
Bay bay diyor.
Kuzey'in yerinde olmak isterdim.
Kim daha güzel giyinir?
Kuzey ben.
Salim sen giyinmeyi bilmiyorsun.
Kuzey ben. Oo!
Kuzey Salim giyinmeyi bilmiyor ki.
İşte bu.
Biliyor. Biliyor çok şey biliyor hem de.
Bak. Spider-Man kostümü giymiştim.
Yanaştır iyice. Ay her yerimiz su oldu.
Balıklama atlarım hemen.
Gelsin mi?
Gelsin, gelsin babacığım.
Kim daha güzel yemek yapar?
Tabii ki de ben.
Ben Kuzey makarna videosunda ben kazandım Kuzey.
Ya ben yemek yaptığımdan hani eminim güzel de niye kafam suya sokulacağı hiç aklıma gelmezdi.
Yaptığımdan yemek yaptığımdan.
Arkadaşlar bu arada da bildirimleri <laughs> açmayı unutmayın.
Bunu da mı düşün?
Ben kafamı sokup çıkartınca her dakika bir şey geliyor aklıma.
Arkadaşlar saçımı açınca kıvırcık Ali gibi oluyor. Bundan bağladım ondan sonra.
Kıvırcık Ali.
Aa, her yerimiz su oluyor.
Allah!
Şu.
Evet. Kim daha çok yemek yer?
Yani bu da
Ben
Arkadaşlar ben gidiyorum.
soru mu?
yemem zalim çok yer. Ye, yemek yemem. Kuzey ben yemek yemem.
Fake attı.
Dedikten sonra.
Fake attım diyorum beni de bandırdın suya. Ekmek bandırdın.
Evet gelsin sorular babacığım. Arkadaşlar ezan okunduğu için videoyu kestik. Şimdi buradan devam ediyoruz.
Kim
Bunlar soruyor.
Evet.
daha çok parayı çok sever?
Kim daha çok parayı çok
Genç kardeşim şey.
Aa, evet.
İkisi de.
Paraya.
Kimse yemez parayı Allah aşkına yani.
Paraya bayılırım.
Parayı herkes sever.
Var ucunda.
Bir şey diyeceğim ben bu dalarken suyun hepsini içersem.
Kim daha çok sosyal medyada vakit geçirir?
İşte arkadaşlar kitap ders çalışıyoruz. Annem sosyal medyada vakit geçiriyor. Bunu da burada tasdiklemiş oldum. Yapma hayır öyle bir şey.
Gir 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 girecek. Bu da bu da bu da geçiriyor.
Sen de.
Şimdi aklıma geldi.
Salim kafanı batırmıyorsun. Heh. Evet.
Kim daha sinirli?
Tabii ki de. Yani.
Nereye geldik?
Nerede sinirliyim? Ben pamuk gibi kadınım.
Ben tatlı bir çocuğum. Hiç kızmam.
He kesindir.
Babacığıma sorayım ben sinirli miyim?
Sinirlisin.
Bak.
Evet Salim'in sorusu geliyor. Kim daha tembel?
Hayır, hayır.
Tabii ki de Salim.
Kuzey Zeki'ye ba- bana bana yaptın.
Tabii ki.
Tembel anneme yapman lazım.
Tembel diyor, tembel kuzey.
Zeki bak Zeki'yi bana yaptın Kuzey.
Yatan böyle tembel.
Kuzey Zeki'yi bana yaptın.
Evet. Tembelsin Salim yani.
Oy, Aquaman.
Arkadaşlar ay bir bir
Konuşamıyor.
Aşmış
Tembel insanlar daha zeki olurmuş.
Ha, onun
He.
Evet, evet.
arkasına da sığınma.
Kim daha gezmeyi sever?
Bir saniye. Şimdi ikisi de seviyor. Anacığım.
Efendim çocuğum.
Niye gülüyorsun?
Annem annem.
Bak oradan söyle.
Gir bakalım.
İşte bu ben evde yatmayı severim.
Ben de severim evde vakit
Uyuşuk insanlar daha zeki olur.
Anne ben koymadım.
geçirmeyi.
Hayır koy.
Anne nasıl?
Oğlum yeter.
Heh. Allah'ım ya böyle koyacaksın.
Aa.
Arkadaşlar saç stilim nasıl?
Çok güzel saç stili var. Arkadaşlar eğer Küçük Bey TV kanalına da bunun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ona göre de Kuzey'le de oynayacağız.
Evet.
Bana da Büyük Bey diye kanal aç.
Anneme de orta or büyük.
Oo ödül ne?
Ödül yok bunda. Kim daha bu?
Evet.
Kim daha kitap okumayı sever?
Kuzey bu belirlenmiş bir şey.
Ben de severim.
Ayşe Kuleli.
Ayşe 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 Kulin'i çok
Ayşe Kole'nin okuduğu bir tane kitap var.
Anne Ayşe Kulina ne oldu?
seviyorum.
Onun da şeyini okudu arkadaşlar.
Okuyorum arkadaşlar.
Arkasındaki yazıyı okudu.
Yo okudum.
Arkadaşlar bir rivayete göre annem o kitabı bitirdiği zaman dünyada güzel şeyler olacak.
Arkadaşlar annem o kitabı bitirdiği zaman 2000 2300 yılında olacağız.
Yo yine okudum. Evet Ali Beyciğim.
Kim daha korkak?
Aa, hadi bakalım.
Bir saniye.
Ben bunu biliyorum.
Ben de biliyorum.
Ee.
Karşımda duruyor anacığım.
Ben, ben bak buna cevap verirsin ben
Kuzey.
Sanki Polat Alemdar.
anlatacağım. Evet.
Ya Kuzey.
Gir sen de.
Ne zaman
Ben korkak değilim Kuzey.
Anne girmedin girmedin bir daha gir. Heh.
Ben korkak değilim.
Bir daha gir bir daha gir.
Ne zaman korkmuşum ben? Ne zaman söyle?
Sen gece tuvalete giderken bile ışıkları yakıyorsun bir de gece bir dakika
Arkadaşlar bir de bir şey diyeyim mi?
Gece.
gece bir de ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Anne diye bağırıyor ben efendim
Kim?
Arkadaşlar,
diyorum.
Ku- Onu Kuzey bağırıyor ben gece gece 5'e kadar burada oturuyorum.
arkadaşlar bir saniye. Bir saniye.
Ben Dabbe 4'ü izledim gece 4'e kadar burada oturdum korkmadım.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. O gün annemle mutfağa gittik su içeceğiz. İşte suyu içtik geldik. Annem ışığı kapattı koş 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 diyor.
He annem çamaşırları asarken Salim korkuyorum gelsene diyor.
Arkadaşlar bir yere gidiyor.
Yalan söylüyor.
Mesela aşağı iniyor şey diyor Kuzey benle gel diyor.
Evet geliyor soru.
Evet.
Kim daha vurdum duymaz?
O ne ya?
Aa onu ben biliyorum. Vurdum duymaz yani lay lay lom. Hiçbir şey umursamaz.
Lay lay lay. Hiçbir şey umursama.
Dünya yansa umrunda olmaz.
Hadi görüşürüz.
Gir kardeşim.
Hadi görüşürüz diyor. Bak biliyor.
Umursanmak için dünya vardır, umursamak için benim.
Dünya yansa, dünya yansa çocuk burada Netflix izler.
Yo PlayStation 5 oynuyor.
Kim daha yardımsever?
Evet.
Kuzey bak.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Hayır bak Kuzey ya, etki altında
Kuzey bak.
Böyle yaptığın için ikinizi de.
kalarak değil içinden. T.
T, T, mu.
oh.
T diye ses çıktı.
Ice tea. Niye gülmediniz?
Evet gelsin mi?
Niye gülmediniz?
Gelsin gelsin.
Gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin mi?
Gelsin.
Kim daha özgüvenli?
Aa özgüven. Özgüvenli. Yani özgüven. Özgüven Kuzey.
Kuzey özgüvenin ne olduğunu bilmiyor ki.
Tek kelimeyle.
Şuna özgüveni bir açın.
Kuzey öz... Uy.
Uy, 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 uy. Oy anacığım.
Uy babacığım.
Ne oluyor? Bebek kafamı suya soktuğu için zevk alıyor.
Oy anacığım.
Gelsin mi?
Gelsin gel.
Gelsin.
Öyle değil. Gelsin
Gelsin mi?
Gelsin gelsin.
gelsin.
Gelsin mi?
Öyle değil ben yapıyorum en.
Gelsin gelsin.
En iyi ben yapıyorum. Gelsin gelsin.
Kim daha dedikoducu?
Arkadaşlar buna ben girmiyorum.
Evet buradan ablalarıma bağlanıyoruz. Meral'in yaptığı dedikoduları sayıyoruz.
Oo!
Ya ben dedikodu sevmem.
Seni dedikoducu pislik.
İşte bu her şey açığa çıktı arkadaşlar.
Sen ne yaptın öyle?
Ya yalan söyleme ya.
Sen? Biliyor musun kız?
Arkadaşlar aslında video fikri var.
Aa.
Annem bir, biriyle konuşurken video çekeceğim dedikodu yaparken.
Biliyor musun kız? O kız şöyle yapmış.
Bak ya yalan söylüyor.
Evet. Tamam. Şımarmayın. Kim daha pasaklı?
Evet bu çok bariz ortada yani.
Aynen Kuzey hadi biliyorsun işi.
Bu çok bariz ortada.
Baba sen hareket yapma oradan. Yap Kuzey istediğini.
Pasaklının pasaklısı.
Yaptık.
Yapma.
Da yeter ya yeter.
yeter oğlum yeter.
Gelsin sorular babacığım.
Kim daha ispiyoncu?
Kuzey kendi kafanı sok bence.
Aa bu bariz ortada.
Aa, üstüme su dökemez kimse.
Kuzey kendi kafanı sok bence.
Kuzey ben nerede ispiyoncuyum? <laughs> Kuzey biraz hıncını alıyor gibi bizden.
Kuzey kimse onu sokacaksın öyle yapma.
İkisi de.
Arkadaşlar bu videoyla bu videoyla anladık ki kimin ne olduğunu.
İspiyoncuymuşuz. Ben dedikoducu değilim Ali.
Bak ona niye taktın yani olsun.
Ben gerçekleri söylüyorum. Bu da insanların zoruna gidiyor.
evet. Kim daha oyun delisi?
Oo Meral Yanık Show.
Ne?
Kim daha oyun delisi?
Şimdi annem kendi crush oynuyor.
Oyun delisi.
Balıklama atlayayım mı Kuzey?
Oyun delisi yani sürekli oyun oynar.
Deli. Deli. Uyun deli.
Aa!
Oğlum kulağına girdi. Yani banyomuzu aldık.
Evet banyo yapmaya gerek yok.
Dalin getirsin.
Nasıl güzel mi?
Ha?
Deli.
Güzel mi? Ses.
Güzel güzel.
Bir o durdurduk ya.
Keşke ben de.
Şampuan falan da götürseydiniz yıkanırız ne güzel şurada.
Arkadaşlar lütfen bunu Küçük Bey TV kanalına da çekelim lütfen.
Aynen ben s- senin kafanı sokacağım Kuzey orada da. <laughs>
Kim daha hayvan sever?
Meral Yanık. Meral Yanık.
Ortada.
Tamam lan hayvan severiz de.
Dimam ya dimam.
Oo.
Dimam ya.
Evet Ali Bey.
Dimam ya.
Kim daha takı düşkünü?
Ya hayır ya.
Baba o nasıl soru?
Aha, anne ne yapıyorsun? Anne ne yapıyor?
Düşüyordum.
Anne ne yapıyor?
Annem kayıp düşüp buraya kafasını soktu.
Kim daha araba sevdalısı?
Ali hayır ya.
Annem boğulacak biraz.
Yeter. Bilerek yapmış.
Arkadaşlar su yüzünden bir şeyler izliyoruz.
Baba hemen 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 söyle.
Kim daha anne?
Kimin adı Meral?
Hemen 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 hemen.
Kimin adı Meral de baba.
Kimin adı Meral?
Ya, ya yeter.
Evet sorularımız bitmiştir.
Ay arkadaşlar ya sonda Ali resmen bana oynadın ya.
Nefes tutma yarışı yapak mı?
Kimin küpesi var?
Hayır. Yani resmen bir şey söyleyeyim mi? Ali son saniyeler bana oynadı.
Anne ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim. Bu arada kimin ne olduğu ortaya çıktı arkadaşlar bu videoyla.
Rica ederim. Evet.
Ali en çok neyi isterdim biliyor musunuz arkadaş? En çok neyi ister? Ali abinizle bu oyunu oynamayı. Ya cesaret olsaydı Senle bu oyunu oynamak isterdim.
Baba gel şuradan.
Benim kafamı benim kafamı o suya sokacak delikanlı yok herhalde burada.
Keşke balıklı suya kafamızı soksak.
Ya bir dakika.
En son babama şeyde demişti, ee, bir şey aldırırken de demişti, onu alırsan delikanlı değilim diye.
Sizi nasıl yendim arabadan son çıkanda?
Olabilir,
Ya.
Olabilir.
Babam da Kuzey gibi yılda bir oyun kazanıyor, onu dillendiriyor.
olabilir. Aynen yani. Onda da sen bizi resmen oyuna getirdin.
Evet.
Aa, ben dedim ki
Resmen hepimizi oyuna getirdin.
Oyun değil mi zaten bu?
çöpe atayım dedim.
Kazanmak oyundur yani.
Evet, orada sen bildin arkadaşlar.
Kazanmak oyun. Oyun kazanmaktır.
Bildiğiniz Ali abiniz bizi oyuna getirdi. Biz de saf gibi bu oyununa düştük. Arkadaşlar Küçük Bey TV kanalına da bu videonun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın ve aynı
Arkadaşlar belki bu videodan sonra Küçük Bey TV kanalına bu video gelebilir. Nereden biliriz?
Kuzey çok sevdi hemen arkasında bu videoyu istiyor.
Evet.
Evet arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Islanmış olduk her yerimiz sırılsıklam ama çok eğlenceli bir videoydu.
Evet.
Sizleri çok seviyoruz. İnşallah videomuzda eğlenmişsinizdir.
Ben.
Başka hangi içerikleri çekmemizi istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Hoşçakalın, mutlu kalın.
Mutlu kalın.